Evet. Şimdi bu videoda size toprak ayarının önemini anlatacağım. Toprak ayarının önemi. Herkes toprak deyip geçiyor. Habire de şeyi sorarlar. Toprağın altından ne kadardan buluyor diye. Toprağın cins cins toprak var. Kimi topraklar dedektöre iyidir, kimi topraklar dedektöre kötüdür. Genelde bir toprakta rutubet artarsa dedektöre kötüdür. Bir de demir minerali oranı artarsa dedektöre kötüdür. Şimdi burada 3 tane taşımız var. Bakın şu kalkerli bir taş. Kalsiyum karbonat formülü. Mermer gibi bir şey. Şu demir mineralli bir taş. Çok demir mineralli bir taş. Şu kum kayası. Bunda da az miktarda demir var. Şimdi bakın elimde bir mıknatıs var. Bu mıknatıs bakın nalı çekiyor. Gördünüz mü? Şimdi kalkerde demir yok. Buna bakalım. Dikkat. Dikkat. Yapışıyor. Bu demirli bir taş. Yani bu da tutacak gibi oluyor da ağırlığını taşıyamıyor. Tamam mı? Şimdi bizim dedektörümüz profesyonel bir dedektördür. Oyuncak değildir. Toprağın içinde demir minerali olup olmadığını da anlar. Onu da size göstereyim. Açalım. Sıfırlayalım. Bakın demir varsa, metalik demir varsa sarı lambalar yakar. Taşta demir minerali yoksa sarı lambalar yakmaz. Aradığınız toprak demirli ise sarı lambalar yakar. Bakın başka dedektörde böyle bir olay yoktur. Bakın bu demirli bir toprakta olduğumuzu, o lamba yandı, toprağa yaklaştırdığınız zaman başlığı lamba yanıyorsa demir vardır. Bunda da demir var. Buna biraz daha fazla yaklaştırmam lazım. Deminki buradan yakıyordu lamba, sarı lambaları. Bunu bayağı bir böyle bir 10 santim kadar yaklaştırmam gerekiyor. Şimdi demir mineralinin sizin araştırmalarınıza nasıl engel olduğunu anlatacağım. Şimdi bu bileziği tutacağım. 40 santimden falan çekecek. Açmadım şeylerini. Turbosunu ve derinlik ayarını. Şuradan çekiyor. Havadan çekiyor. Toprağın altından aynı mesafeden bulacak mı diye soruyorsunuz. Bakalım. Şimdi buradan dalga geliyor, çarpıyor bileziğe, geri dönüyor. Tamam mı? Araya taş koyuyoruz. Gene bu taş koysan da koymasan da hiçbir şey fark etmiyor. Yok bir şey. Bu çekişi engellemiyor. Neden? Demir yok içinde. Bunda bir miktar demir var. Çok hafif azalıyor. Belki kulağınız hissetti, belki hissetmedi. Fakat şimdi dikkat. Bakın demirli taş sokuyorum araya. Hop gitti.
Öttü. Demek ki bu topraklarda çekiş düşüyor. Ne kadar düşüyor? Bakın bileziği hep oynatmıyorum. Hep aynı yerde. İndiriyorum bileziği, indiriyorum bileziği, indiriyorum bileziği, indiriyorum bileziği, indiriyorum bileziği. Düştü. Neredeyse yarı yarıya menzil düştü. Kötü bir toprak. Bu topraklarda toprak ayarına dikkat edeceğiz. Şimdi bazı dedektörlerde güzel toprak ayarı yoktur. Bizim dedektörümüzde güzel bir toprak ayarı vardır. Bu düşen menzili yok edeceğiz şimdi. Neyle? Şu zemin ayarını doğru yaparak. Bakın onu burada yapacağım ben size. Şurada demir mineral yazıyor. Bakın şu zeminde. Bunu oraya kadar çevirdik. Şimdi şuraya bastık. Bu demir minerali taşımızı yaklaştırıyoruz. Demirden sinyal almaya başladı. Bu sinyali kesmemiz lazım. Biraz döndürüyoruz. Aynı toprak ayarı yapar gibi. Buraya basıyoruz. Bir daha yaklaştırıyoruz taşımızı. Gene taşa ötüyor. Biraz daha döndürüyoruz. Bir daha buraya basıyoruz. Ötme bitti. Şimdi demin menzil kayboluyordu. Tekrar böyle yapıyoruz. Bu menzili azaltmıyordu. Yani ses kesmiyordu. Şu çok az kesiyordu. Bu tamamen sesi yok ediyordu araya girdiğinde. Bakın şimdi ne oluyor? Var mı değişen bir şey? Aynı mesafeden çekiyor. Demek ki şu düğmeyi doğru yere getirmek lazım. Toprak ayarı önemli. Demin bu düğme neredeydi? Yanlış yerdeydi. Bakın şuradaydı. Buradaydı. Bir daha yapalım. Bu gene tesir etmiyordu. Toprak ayarı düğmesi yanlış yerde. Hop gitti. Bulamıyorsunuz. Demek ki toprak ayarını, o zemin ayarını düzgün yapmamız lazım. Çekmiyor. Burada bir yerde toprak ayarı oluyordu. Çekiyor. Tamam mı? O toprak ayarının önemini anlatmak için bu videoyu çekmiş olduk.